Görüyorum ama dönüp bakıyorum yoksun.
Sevgi emek ister. Peki ya aşk?
Sana motor yok demedim mi 100 kere?
Ya ben aşık olmadan evlenmem.
Seni korumak için söyledim ben onu.
Kalmadık başına işte ya. Daha ne bulaşıyorsun bana?
Ya bu da mı kabahat oldu şimdi?
Terbiyesizleşme!
Ya kaç kere söyleyeceğim, o benim sporcu bir arkadaşım.
Ablam niye böyle mutsuz o zaman? Ya ben senin gibi mi olayım istiyorsun abla?
Bir tanışsan, görüşsen ne kaybedersin?
Beni bir daha arama. İlişkimiz başından beri bir hataydı zaten.
Öbürüne mani olamadım. Bunu da mı vereyim kara toprağa Tahir?
Ayrı eve çıkmak istiyorum Salih Baba.
Ben el aleme oğlunun emanetine sahip çıkamadı dedirtmem.
Sen artık nişanlı sayılırsın. Öyle eskisi gibi zırt pırt dışarı çıkmak yok ya.
E adını söyle bari.
Asiye.
Seni gezdireyim mi biraz?
Git buradan.
Cengiz Aytmatov'un Kırmızı Eşarp adlı eserinden Alyazmalım. 9 Eylül Cuma ATV'de.